Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugünkü ana gündem konusu sağlık. Hem kamu sağlık ve sosyal güvenlik sisteminden biraz bahsedeceğiz, hem de özel sağlık sigortalarından, özel sağlıktan bahsedeceğiz. Çünkü bu konuda hemen hemen her gün bir gelişme yaşanıyor. Her gün yeni düzenleme oluyor, gelişme yaşanıyor. Bir taraftan devletin sunduğu sağlık sisteminde yenilikler oluyor. Bu konuda da yeni yönetmelikler ve düzenlemeler çıkıyor. Bir taraftan da bakıyoruz özel sağlık sigortası da genel sağlık sistemi içindeki oyuna girmeye çalışıyor. Sağlık sigortalı sayısı, özel sağlık sigortalı sayısı artıyor. Bir taraftan da devletin sunmuş olduğu sağlık sisteminin maliyeti devlete, bütçeye artıyor. Peki bu ikisini bir araya getirdiğimizde birbirlerini nasıl tamamlayabilirler ve birbirlerine nasıl destek olabilirler? Bu süremiz el verdiğince bu konuları konuşmaya çalışacağız. Efendim konuğumuz AXA İcra Kurulu üyesi Sayın Sanem Çingay Buçukoğlu bizlerle birlikte. Sağlık konusunda en yetkili ağızlardan biri. Dolayısıyla süremiz el verdiğince konuyu masaya yatırıp tartışmaya çalışacağız. Biraz da sizlere son gelişmeler hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Her zaman olduğu gibi bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini yayın esnasında paylaşacaklar. Soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Evet efendim, sağlıkta hem devletin sunduğu sağlık sisteminde hem de özel sağlık sigortalarındaki son gelişmeler neler? Bakış başlıyor. Evet, AXA İcra Kurulu üyesi Sayın Sanem Çingay Buçukoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Buçukoğlu.
Teşekkürler.
İsterseniz böyle bir kademe kademe gidelim. Önce devletin sunduğu sağlık sisteminde başlayalım. SGK'nın harcamalarından başlayalım. Sonra da özel sağlık sistemine geçelim. Elinizde veriler var, bilgiler var. Daha çok yeni yayınlanmış. Devletin sunduğu sağlık sistemi nedir? Biz devlet ne kadar ödüyor? Biz cebimizden ne kadar ödüyoruz? Siz özel sigortacılar için bu tablonun neresindesiniz? Ben başlayayım, soruyu size bırakayım, cevabı alayım. Ondan sonra ara ara gireceğim zaten. Buyurun.
Çok teşekkürler. Devletin sunduğu sağlık sisteminde biliyorsunuz SGK kapsamında Sağlık harcamalarını her yıl açıklıyorlar. 2023 yılı sonu SGK harcaması şu anda 553,1 milyar TL olmuş durumda. 2022'ye göre %95,3 artmış.
%100'e yakın yani.
Yani %100'e yakın sağlık harcaması artmış. Toplam ise tüm Türkiye'deki sağlık harcamalarına bakarsak, SGK, sigorta, cebimizden ödediğimiz toplam harcamalara bakarsak bunun %76'sı SGK'dan geliyor. %18'i cebimizden geliyor, %5'i de sigorta ve diğer dediğimiz küçük sigortanın farklı özel sağlık sigortası, tamamlayıcı sağlık sigortası farklı ürünlerinden geliyor. Yani biz aslında %76'sını devletin karşıladığı, %18'inin cebimizden karşılanan, %5'inin de sigorta tarafından karşılanan kocaman bir sağlık harcamasının içerisinde yer alıyoruz.
Bir şey soracağım sana Hanım. Siz şimdi yabancı sermayeli bir şirketin Türkiye'deki temsilcisiniz. Dünyadaki diğer ülkelerde de böyle mi?
Şimdi tabii sağlık harcamaları her ülkede pandemi sonrası arttı. Bu bir gerçek çünkü frekans arttı. Tabii bizdeki sağlık harcamasının %100'e yakın artması her ülkede aynı değil. Bunun içinde bir enflasyon etkisi var. Ama enflasyonun etkisinin haricinde de genel bütün dünyada bir frekans etkisi var. Bunu Avrupa'da da görüyoruz, Amerika'da da görüyoruz. Bunun nedeni de bekletilen ameliyatlar ya da o süre zarfında takip edilmeyen kronik hastalıkların sonrasında getirdiği ertelemeler bir tanesi.
Ertelemeler.
Bir ikincisi de bu bir davranış biçimi. Daha fazla kaygıya sebebiyet verdi pandemi aslında. Kişilerin sağlığı ile ilgili kaygısının daha fazla arttığını görüyoruz. Bunun için de daha sık hastane ziyareti yaptıklarını görüyoruz. Hem kendi portföyümüzde ve marketimizde hem Avrupa'da hem de dünyada.
Peki orada da dünyanın diğer ülkelerinde de devletin üzerinde mi yük? Ya bizde çünkü öyle %80'e yakını devlet karşılıyor. Sosyal güvenlik SGK üzerinden. Dünyada da öyle mi? Mesela Fransa'da ya da...
Şöyle söyleyeyim, çok farklı yapılar var aslına bakarsanız. Her ülkenin kendine ait sosyal sigorta sistemi var. Fakat tamamlayıcı olan, yani özellikle Avrupa için söyleyeyim çünkü Amerika bambaşka bir durumda.
Tamam, evet.
Avrupa için söyleyeyim, tamamlayıcı sağlık sigortası penetrasyonu çok yüksek. Aslında herkes devletin verdiği bir teminat ve teminat sistemi var. Bunun üstüne bir tamamlayıcı sağlık sigortası alıyor. Özellikle çalışanlar bu tamamlayıcı sağlık sigortasını neredeyse hepsi %100'üne yakın alıyor. Bu sistemlere bakarak bizim de bazı yerlerde geliştirmemiz gereken noktalar olduğunu düşünüyorum.
Peki, şimdi buradan anladığım kadarıyla ben de biraz yakın takip ettiğim için sizlerden de sizlerle birlikte daha önceki sohbetlerimizde de devletin sunmuş olduğu sağlık sistemini, sağlık harcaması her geçen yıl artıyor.
Artıyor.
Bir önceki yıl işte %50, %60'lardan 2023'te %90'lara.
Aynen.
Yani belli ki %100 artarak gidiyor. Burada tabii sağlık enflasyonu var, sağlık maliyeti var, işte birçok katman var.
Kesinlikle. Tabii ki.
Peki Sürdürülebilir bir yapı mı?
Bu yapı böyle giderse tabii çok sürdürülmesi mümkün değil. İki nedenle. Bir, nüfus artıyor. İki, yaş ilerliyor. Yani yaş ilerlemesi de tabii çok büyük bir etken buralarda. Burada da çok değişik istatistikler var. Yani Türkiye'nin 2090-2100'lerde artık ortalama yaşının 40'ların çok üstünde olacağı konusunda.
Evet.
Yani buralara dikkat ederek aslında sürdürülebilirlik için farklı metotlara doğru yönelmemiz lazım olduğu kesin. Devlet bu konuda tamamlayıcı sağlık sistemini 2013'te, 2012'de hatta devreye koyarak aslında bir adım attı. Şimdi belki biraz daha bu adımı genişletmek ve penetrasyonun artışı için farklı destekler sağlamakla ilgili bence yeni mevzuatlar çalışılması lazım.
Peki şimdi buradan geçelim özele, yani özel sağlık sigortası.
Tabii.
Bu yükün içinde bahsettiğiniz gibi %5'lik pay alıyor ki çok düşük.
Aynen. Çok düşük, evet.
Şimdi özel sağlık sigortası dediğimizde ikiye ayırıyoruz. Bize biri özel sağlık sigortası, diğeri de tamamlayıcı sağlık sigortası.
Tamamlayıcı. Evet.
Şimdi tamamlayıcı sağlık sigortası son günlerde bir artış gösterdiğini, ilgi arttığını görüyorum.
Evet, evet.
Biraz oradan bahsedebilir misiniz? Yani nedir, sigortalı sayısı nedir?
Tabii.
Bir de buradan bahsederken bilmeyen izleyicilerimiz içinden de açıklama olsun. Tamamlayıcı sağlık sigortasıyla biz neyi kastediyoruz?
Ne? Peki, tabii ki. Hemen önce oradan başlayayım. Şimdi devletimizin verdiği teminat, yani SGK kapsamında bir teminat limitleri ve teminatlar var. Bunun üzerinde bazı özel hastanelerin SGK anlaşmalı hastaneler var. Biz bunlara B tip hastane diyoruz. Herkes farklı değerlendiriyor ama SGK anlaşması olan hastanelerde eğer tamamlayıcı sağlık sigortası alınırsa SGK teminatlarının üstünde hastanenin uyguladığı fiyatları ödeyen bir sağlık sigortası.
Siz ödüyorsunuz.
Biz ödüyoruz.
Üstünü tamamlıyorsunuz.
Üstünü tamamlıyoruz. Çok adı üstünde tamamlayan, ilgili hastanenin SGK ile anlaşması var ise ve bizim sigorta şirketleriyle anlaşması var ise tamamlayıcı sağlık sigortası alarak müşteri SGK'nın üstündeki fiyatları bu poliçeden karşılayabiliyor. Şu anda 2023 yılında toplam 4.1 milyon poliçe satıldı sigorta, tamamlayıcı sağlık sigortası tüm Türkiye'de.
Yani 4 milyon, 1 milyon tamamlayıcı sağlık sigortalı vatandaş.
Evet. Talı var. Hatta 2024 Nisan sonu rakamları yanılmıyorsam 4.4 milyon. Demek ki çok ciddi bir artış var. Aslında talep de çok fazla. Çünkü hastane fiyatları da çok yükselmeye başladı ve deminki söylediğim %18 cebimizden ödüyoruz dediğimiz kısım da giderek artmaya başladı. Aslında tamamlayıcı sağlık sigortasına talep de bundan dolayıdır. İkinci nedeni de tabii ki Bu kadar fazla talebin olması sebebiyle devlet hastanelerinde randevu alma konusunda sıkıntılar var.
Evet. En büyük son birkaç ayın sıkıntısı.
Evet, sıkıntılar var. Doğal olarak bu kadar yüksek talebe cevap verme konusunda sıkıntılar olabiliyor. Doktor bulma konusunda sıkıntılar olabiliyor. O yüzden talep çok fazla ve şu anda 4.4 milyona gelmiş durumda poliçe sayısı. Ben bunların, yani bizler sigortacılar olarak 10 milyona kadar gideceğini düşünüyoruz. 10 milyon sigortalıya kadar gidebileceğini düşünüyoruz.
10 milyon kişi yaptırabilir.
O yüzden önemli bir...
Ne olması lazım?
Bunun için ne olması lazım? Şimdi burada birden çok metot var. Avrupa'nın uyguladığı metotlar da var. Bir tanesi SGK primlerinin bir kısmını özellikle çalışanlar için tamamlayıcı sağlık sigortasına destek olarak verip aslında kişileri tamamlayıcı sağlık sigortası yapmaya teşvik etmek olabilir. Nasıl BES'te devlet desteği veriliyor şu anda ve kişilerin kendilerince tasarruf yapması sağlanıyor.
Evet.
Aslında kişilerin kendi sağlığını korumaları için ve hastanelerden hizmet almaları için böyle bir destek düşünülebilir. Bence bu çok büyük bir adım olur. Tamamlayıcı sağlık sigortasının penetrasyonunu, devlet üstündeki yükün biraz daha hafiflemesi ve bunların da aslında kişiler tarafından biraz da destek görerek ilgi görmesini sağlamak için ciddi bir adım olur. Birincisi.
Burada bir gireyim araya.
Tabii, tabii ki
İkincisini aklınızda tutun. O zaman siz şunu söylüyorsunuz. Devletin sağlık harcamalarındaki yükünü biz sigorta şirketleri olarak paylaşabiliriz.
paylaşabiliriz.
Yeter ki bir vatandaşa bir teşvik, bir destek verilsin. Öyle mi anlıyorum?
Kesinlikle çok iyi olur. Vatandaşa destek verilirse biraz da farkındalık da daha artabilir. Farkındalık yok değil. Yani 2013'te biz ilk ürünümüzü çıkarmıştık. 2013'ten bugüne kadar çok büyük bir farkındalık oldu. Rakamlardan belli. Ama bunun daha da fazla yayılması için devlet desteği çok önemli. Bence çok ciddi bir penetrasyon oranında ulaşabiliriz.
İki,
İki, şimdi çok güzel şehir hastanelerimiz var. Büyük ve yeterince kapasitesi, modern, kapasitesi çok büyük olan, yatak sayısı çok ciddi.
modern.
Yani Avrupa'da birçok ülkede olmayacak kadar yüksek şehir hastanelerimiz var. Şimdi şehir hastanelerimizi bu sisteme dahil edebiliriz. Bir kurguyla tabii ki. Bu sistem tamamlayıcı sağlık sigorta sistemine dahil edebiliriz.
Tamamlayıcı sağlık sigorta sistemi.
Eğer buna dahil edebilirsek hem sigortaların yani penetrasyonu arttıracağız. Tabii mevcut hastaneler, tamamlayıcı sağlık sigortası anlaşması olan hastaneler yetmeyebilir. Eğer bu penetrasyonu arttırabilirsek, şehir hastaneleri de bu kurgunun içine alabilirsek hizmeti çok daha rahat veririz. Artı şehir hastaneleri gelir sağlayabiliriz. Yani şu anda devletin üstünde yük olan bu sağlık harcamaları ve hastane işletme yükünün bir kısmını yine sigorta şirketleri paylaşabilir ve bu sayede hem hizmeti daha kalitelileştirebiliriz, hem devletimizin üstünden yükü paylaşabiliriz, hem de penetrasyon oranını arttırabiliriz.
Doğru.
Bence çok kazan kazan bir sistemi bu şekilde yaratabiliriz diye düşünüyorum.
Peki TSS ile ilgili, ya tamamlayıcı sağlık sigortası ile ilgili bir iki sorun var.
Buyurun.
Her hastanede geçmiyor dediniz.
Evet.
Sadece SGK anlaşması.
SGK anlaşması olması lazım.
Bildiğim kadarıyla Sanem Hanım, SGK'sız anlaşması, SGK anlaşması olan hastane sayısı çok az değil mi?
Evet, zaten çok az. O hastanelerde de özel sağlık sigortası alan aslında sigortalılar yararlanıyor.
Gibi. Orada oran, yani şey durum ne? Ne kadar özel sağlık sigortası? Çünkü herhalde tamamlayıcı sağlık sigortası daha öne geçti gibi görüyorum.
Şimdi yıllardır, tabii ki hemen onu da vereyim.
Bir de fiyat mukayesesi isteyeceğim. En önemlisi o.
Yıllardır aslına bakarsanız özel sağlık sigortası yaklaşık 2,5 milyon sigortalı adedinde gidip geliyor.
Hı hı.
Bir sene 2,3 oluyor, bir sene 2,6 oluyor ama 2,5 milyon ortalamada son 10 senedir böyle gidiyor. Bunun nedeni hem satın alma gücünün, tabii her sene o özel sağlık sigortasının primleri de artıyor. Bunu siz de birden çok kere kaleme almıştınız. Bunu tabii ki satın alma gücünü devam ettirmek ve artarak devam ettirmek çok kolay değil. Biz sigortacılar farklı ürün modülleri çıkartıyoruz. Yani yataraklı, ayaktalı, onun farklı versiyonları ki satın alma, ilgili müşterilerimizin satın alma kapasiteleri devam etsin diye.
Hı hı. Ya da ulaşabilsinler özel sağlık sigortası.
Ya da ulaşabilsinler o sağlık sigortalarına diye ama artmıyor aslında. Yani 2,5 milyon ortalamada devam ediyor. Ve tabii ki hastane sayısı da çok fazla artmıyor. Çünkü sigortalı sayısı artmayınca buradaki hastane sayıda yatırım da olmuyor.
Tabii. Yatırım da olmuyor.
Daha çok tamamlayıcı tarafına, yani sosyal SGK ile anlaşmalı olan hastane tarafındaki yatırımlar artıyor. Burada giderek artan bir hastane sayısı var. Özel sağlık sigortasının şu andaki ortalamaya bakarsak, hani primlere şöyle bir söylediniz. Mesela ben çok kısa bir örnek vereyim. 35 yaş erkek bir kişi olsun, İstanbul'da yaşasın. Özel sağlık sigortası yatarak sağlık sigortası almak istiyorsa 20 ile 25 bin lira arasında bir yerde, ayaktayı eklersek 70 bin liraya kadar çıkıyor.
Ayaktayı eklersin. İkinin üzerine.
Hatta limitsiz olursa biraz daha yükseğe bile çıkıyor.
100 bin liraya kadar. Yani, evet.
Şimdi bakarsak tamamlayıcı sağlık sigortasını söyleyeyim. Mesela aynı kişinin 35 yaş erkek tamamlayıcı sağlık sigortası 12.500 lira civarında ortalamada. Sadece yataraklı tamamlayıcı sağlık sigortası alırsa da 3.500 lira.
Çok avantajlı.
Yani evet, çok ciddi bir avantaj var. Artı şunu unutmayalım ki biz sektör olarak Sağlık sigortalarımızda 3 sene sonunda yaptığımız bir medikal değerlendirme var. 3 sene boyunca sürekli sigorta aldıysa kişi medikal değerlendirme ile birlikte ömür boyu yenileme garantisi veriyoruz.
Bu tamamlayıcı sağlıkta da var mı?
Var. Tamamlayıcı sağlıkta da var, özel sağlık sigortasında da var. Onun için bence kişiler için tamamlayıcı sağlık sigortası almak hiç sigorta almamaktan çok daha avantajlı.
Doğru.
Hatta eğer yani ona ayıracak param yok diyorsa bile en azından yatar haklı sigortayı, yani tamamlayıcı 3500 lira yıllık sigortayı alarak ömür boyu yenileme garantisini alma hakkına sahip olmak lazım.
Tamamlayıcı sağlık sigortasında hiç kapsama girmeyen muafiyetli bir alan var mıdır? Yani her türlü, yani ben her şekilde yaptırabilirim. Her şeyi de kapsar arkadaş. Böyle mi?
Yani çok büyük ölçüde diyeyim, yani SGK'nın kapsadığı, sosyal sigortanın kapsadığı her şeyi kapsıyor tamamlayıcı. Üstüne eklediğimiz bazı teminatlar bile var tamamlayıcı sağlık sigortasında. Ama tabii SGK'nın kapsamadığı alanı da çoğunlukla kapsamıyor.
Yok zaten, evet, yani her şey, SGK her şeyi kapsıyor zaten.
Yani her şeyi kapsıyor. Evet, evet. O yüzden onun üstüne eklediğimiz teminatlar var. Destek teminatları var, asistans teminatları var, check-up'lar var. Paketine göre tabii ki bunlar. Her üründe farklı teminatlar üstüne ekleniyor.
Peki bir de şu konuyu da konuşalım. Son zamanlarda ben bakıyorum da dijital sağlık sistemi de artıyor. Mesela SGK son uzaktan sağlık hizmetini artık Sosyal Güvenlik Kurumu SGK ödeyeceğini, SUT kapsamında, Sağlık Uygulama Tebliğ kapsamında ödeyeceğini açıkladı.
Söyle.
Yani bir uzaktan sağlık, hem sağlık sistemini rahatlatmaya çalışıyorlar, hem de o yığılmayı ve randevu sorununu çözmeye çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Siz de özel sağlık sigortaları, siz de bu tempoya ayak uyduruyorsunuz bildiğim kadarıyla ama bir tık daha ileride galiba, değil mi?
Aslında orayı şöyle bir pandemiden kısa bir özet alayım. Pandemide uzaktan sağlık danışmanlığı hizmetlerine başladık. Tam hizmet değil aslında, o biraz danışmanlık.
Danışma.
Yani işte yurt dışında telemedicine diyorlar buna. Nedir? Telefonla doktora danışma ya da görüntülü doktora danışma, ama bu danışma reçete yazdırmama üzerineydi. Yani reçete yazamıyordu doktor. Sadece işte başım ağrıyor, ne yapayım, ne tavsiye edersiniz de, ama reçete yazdırmıyordu. Şimdi son gelen mevzuatla, ki bence çok büyük bir adım, onu söyleyebilirim. Bizim e-nabızımız da çok büyük bir adım. Birçok ülkede e-nabız gibi bir sistem yok. Bir kere dijitalleşmenin en önemli kısmı bir sistematik, yani dijital bir sistemin olması ve sigortaların bu sistem üzerinde yer alması. Onun için reçete yazmayı sağlayan bu sistem biz sigortacılara da aslında yeni ürün kapıları açtı.
Doğru.
Çünkü biz de bunun üzerine bir geçen sene işte yeni bir ürün çıkardık aslında. Dijital sağlık ürünü çıkardık. Bu dijital sağlık ürününde de hastaneye 7/24 ulaşım var.
Uzaktan.
Uzaktan bir alet var verdiğimiz müşterilere. Onun üzerinden ve bir smartphone'la, yani akıllı telefonla eğer interneti de varsa 7/24 doktora ulaşabiliyor ve doktor eğer teşhisi koyabiliyorsa ilacı da yazıyor ve ilacı e-nabızdan görüyor, sigortalı gidip hemen eczaneden alıyor. Yani bu sistemi aslında tamamlayan bir mevzuat oldu. Yani biz daha önce danışma hatlarını birçok sektörde şirket kurdu danışma hatlarını ama reçete yazımının sayesinde de şimdi aslında sektör buna ait ürünler çıkarmaya başlayacak ya da ürünlerine bazı ekler getirecektir eminim. Biz dijital sağlıkla 2023 yılında çıkardık ve Türkiye'nin her yerinden ürünü satmaya başladık. Başarılı da oluyor.
İşte onu soracağım. Son bir dakikada talep var mı?
Talep var. İnanılmaz talep oldu. Bizde çok şaşırtıcı bir talep. Çünkü neden? Aslında prime ayaktalı bir özel sağlık sigortasının neredeyse yarısına denk gelecek bir şekil.
Ne kadar mesela?
Şöyle söyleyeyim, 35 bin lira, yani 70 bin lira demiştim az önce.
Evet.
Onu eğer dijital sağlık sigortası alırsa 35 bin liraya alabiliyor. Yani yataraklı sınırsız hakkını alıyor, artı ayaktalı teminatı da bu şekilde dijital doktora ulaşarak sadece ayaktalıyı alamaz.
Sadece ayaktalıyı alabilir mi? Alamıyor.
Evet, mevzuat gereği de alamıyor bu arada. Yatarak olmadan ayaktalı, evet, ayaktalı teminat alınamıyor.
Ha, öyle mi? Talep çok ama dediniz.
Talep çok şu anda. Şu anda müşterilerimiz tanıyor aslında. 1500 tane poliçe sattık şimdiye kadar.
Ha, çok güzel.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli katkılarınız ve bilgilendirmeniz için. Ağzınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.